Özellikle ön lisans sağlık bölümlerine ilgi duyanlar lütfen bu videoyu sonuna kadar izleyin. Son yıllarda ön lisans sağlık bölümleri çok fazla tercih edilmeye başlandı. Bunlardan bir tanesi de ağız ve diş sağlığı bölümü. Bu bölümle ilgili daha önce bir video yayınlamıştık. Onun linkini yukarıya bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Sizlerin yorumlarına dayanarak en çok sorulan soruları derledim ve iki bin yirmi dört yılına ait herhangi bir cevaplanmamış soru bırakmak istemiyorum. Ancak yine de sizler merak ettiklerinizi ve tanıtmamızı istediğiniz bölümleri yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Hadi başlayalım. Ama önce kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Herkes için en önemli soruyla başlayalım. Ortalama maaşlar nedir? Burada iki durumdan söz edebiliriz. Birincisi, devlette çalışacaksanız Ocak iki bin yirmi dört tarihi itibariyle otuz dört bin beş yüz T L ile işe başlayacaksınız. İkinci durum ise özelde çalışacaksanız en az asgari ücret diyebilirim. Çünkü çok fazla değişkenlik gösteriyor. Fen yapmadan bu bölüme yerleşebilir miyim? Evet, tabii ki de yerleşebilirsiniz. Hemen size bununla ilgili YÖK Atlas'tan birkaç tane örnek göstermek istiyorum. Bu arada bölümlerin netlerini merak ediyorsanız YÖK Atlas net sihirbazını kullanabilirsiniz. Bu sitenin linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bu bölüme fenden sıfır netlerle, hatta eksi netlerle bile yerleşmeler olmuş. Tabii bu üniversiteler biraz daha üst sıralardaki üniversiteler. Alt sıralara doğru daha düşük netleri de görmek mümkün. Erkeklerde diş teknikeri olabiliyor mu? Evet, tabii ki de olabiliyor arkadaşlar. Bu bölümde herhangi bir cinsiyet ayrımı yok. Herkes tercihlerine ekleyebilir. Bir diğer soru, K P S S mecbur mu? Burada da maaşlarda olduğu gibi iki durumdan söz edebiliriz. Birincisi, devlette çalışmak istiyorsanız, devlet kurumuna ait bir kadroya atanmak istiyorsanız evet, tabii ki de K P S S mecbur. Ancak özelde çalışmak istiyorsanız K P S S mecbur değil arkadaşlar. Hangi bölüm puanından alıyor? Herhangi bir bölüm puanından almıyor arkadaşlar. iki yıllık bir üniversite olduğu için, ön lisans bir bölüm olduğu için T Y T puanınızla, daha doğrusu T Y T puanınız artı okul puanınızın oluşturduğu T Y T yerleşme puanı ile tercih edebiliyorsunuz. D G S ile hemşireliğe geçiş yapmak mümkün mü? Bu soru çok fazla soruluyor. Evet, dikey geçiş sınavı ile hemşireliğe geçiş yapmak mümkün. Hatta dikey geçiş sınavı ile D G S ile geçiş yapılabilecek bölümleri incelemeniz için D G S sınav kılavuzu linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Oradan ulaşabilirsiniz. Bu bölümde İngilizce hazırlık var mı? İngilizce hazırlık sadece Yakın Doğu Üniversitesi'nin yüzde yüz burslu ve yüzde elli burslu bölümünde var. Diğer üniversitelerin hiçbirinde İngilizce hazırlık yok arkadaşlar. Bu konuda rahat olabilirsiniz. Ancak yine de İngilizce bilmiyorsanız, konuşamıyorsanız yeni yılda yüzde yetmiş indirimlerle, şaka şaka arkadaşlar, bu reklama çok fazla maruz kaldınız. Diğer soruya geçelim hemen. En düşük kaç sıralama ile girebiliriz? Devlet üniversitelerini baz aldığımızda iki bin yirmi üç yılında en düşük Artvin Çoruh Üniversitesi yedi yüz kırk üç K ile kapatmış. Özel üniversiteleri baz aldığımızda tabi burada burslu olması, burssuz olması, ücretli, Kıbrıs'ta olup olmaması gibi birçok faktör değişkenlik gösteriyor. Ancak biz yine de en düşüğünü baz aldığımızda Toros Üniversitesi burssuz iki milyon sekiz yüz doksan bin sıralamayla kapatmış ama bence hedeflerinizi biraz yüksek tutmanızda fayda var arkadaşlar. Bu bölümün açık öğretimi var mı?
Uygulamalı ve stajlı bir bölüm olduğu için bu bölümün açık öğretimi yok arkadaşlar. Allah'tan sağlık bölümlerinin açık öğretimi yok. O yüzden biraz yüksek sıralamalarla kapatıyor diyebiliriz. Dersler sayısal ağırlıklı mı? Sonuçta insan sağlığıyla ilgili bir alanda çalışacağınız için dersler fizyoloji ve biyoloji ağırlıkta, ancak uygulamalı derslerde ön planda arkadaşlar. En düşük K P S S atama puanı kaç? Sağlık Bakanlığı'nın iki bin yirmi üç yılı alımlarına baktığımızda en düşük K P S S puanının seksen üç buçuk olduğunu görüyoruz. Evet, seksen üç buçuk biraz yüksek dediğinizi duyar gibiyim. Ancak bir sene boyunca planlı ve düzenli çalışırsanız bu puanı rahat bir şekilde alabilirsiniz. Bunun yanı sıra belli dönemlerde üniversitelerinde personel alımları oluyor. Bu puan bu personel alımlarında üç aşağı beş yukarı değişkenlik gösterebiliyor. yirmi beşinci saatten bugünlük bizden bu kadar arkadaşlar. Başta da söylediğim gibi merak ettiklerinizi ve tanıtmamızı istediğiniz bölümleri yorum kısmında paylaşabilirsiniz. Kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere.